Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Bugün polinomların üçüncü ders anlatım videosunu birlikte çekeceğiz. Birlikte konu anlatımını dinleyeceğiz, yapacağız birlikte. Bu polinomların konu anlatım kısmının son dersi arkadaşlar. Bundan sonraki kısım ise test olacak. Birlikte üç dört beş yayınların güzel ÖSYM tadındaki soruları birlikte çözmeye çalışacağız. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Haydi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ama bunun öncesinde yapmanız gerekenleri sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Her videoda hatırlatıyorum lütfen. Ama lütfen abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, en son toplama, çıkarma ve çarpma yapmıştık polinomlarda. Şu an ise polinomlarda bölme işlemini yapacağız. Bölme işlemi bizim için biraz daha önemli. Daha çok, daha sık karşımıza çıkıyor. O yüzden bunu tam bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi klasik bir bölme işlemi var burada. P X, Q X, B X, bir de K X. P X'e biz ne diyoruz? Bölünen, Q X'e bölen, B X'e bölüm, buna ise kalan diyoruz. Bunu, bu bunu bölüyor. Q X polinomu P X'i bölüyor. Buna ise bölüm diyoruz. K'ya ise kalan diyoruz sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işleminde derece P X büyük eşittir Q X'tir. Zaten e, ifade büyük olacak ki bölme işlemi gerçekleşsin. İkinci olarak derece K X küçüktür derece Q X. Bunun derecesi bundan ne olması lazım? Küçük olması lazım ki bölme, bölme işlemi orada bitsin. Eğer ki büyük, e, küçük değilse burası arkadaşlar, bölme işlemi demek ki daha devam ediyormuş. Anlaşıldı? Üçüncü olarak P X polinomu eşittir şu ikisinin çarpımı artı kalan diyeceğiz. P X polinomu eşittir şu ikisinin çarpımı artı kalma, kalan. Bölme bölünebilme kurallarını bunları zaten sizlere anlatmıştık. O videomuzda duruyor. Lütfen izlemeyenler orada izleyebilir sevgili arkadaşlar. Dördüncü olarak da derece K X küçüktür derece B X ise. Tamam. Q X ile B X yer değiştirdiğinde kalan değişmez. Beşinci olarak K X eşittir sıfır ise P X polinomu Q X ve B X polinomlarına tam bölünür. Yani P X eşittir Q X çarpı B X olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi sorularımıza geçelim basit basit. Polinomları için P X polinomunun Q X polinomuna bölümde elde edilen bölümü ve kalanını bulunuz. Şimdi hemen bölme işlemini yapalım. P X'i kime böleceğiz? Q X'e. iki x küp. Tamam hocam. Eksi x kare. Eksi beş x. Eksi beş. Uzun olacak ama biraz idare edersiniz. Q X'e bakalım. iki x artı bir. iki x artı bir. Bizden ne istiyor? Bölüm ve kalanı. Yani şurası bir de şurası. Şimdi iki x küptür ya. Bunda küp olması için neyle çarpmamız lazım hocam? X kare. Ne oldu burası? iki x küp. iki x küp yazdım. X kare çarpı birden hocam x kare artı x kare. Tamam mı? Çıkarma işlemini yapalım. Hocam bunlar bir götürdü. Evet. Eksi x kare, eksi x kare daha eksi iki tane x kare. Diğerlerini aşağı indirelim. Eksi beş x eksi beş. Bildiğiniz bölme işlemini yapıyoruz. Burası x kare olduğu için buranın da x kare olması lazım değil mi?
Evet hocam. Zaten baş katsayısı ikidir. Eksi ikidir. Zaten sıkıntı yok. Burası da ikidir. Tamam mı arkadaşlar? Hocam buraya eksi ile mi çarpalım, artı ile mi çarpalım? Eksi ile çarpalım ki çıkardığımız zaman artı birbirini götürsün. Tamam. Eksi iki x ile çarpacağım. Eksi, eksi x ile özür dilerim. Zaten iki vardı. Eksi x ile çarpacağım. Eksi x çarpı iki x'ten ne oldu arkadaşlar? Eksi iki x kare oldu. Bravo. Eksi x çarpı birden hocam eksi x'e dönüştü. Tamam. Gelelim şurada çıkarma işlemimizi yapalım. Bunlar birbirini götürdü hocam. Artı x eksi beş x'ten hocam eksi dört tane x. Eksi beş oldu. Bravo sana. Sıkıntı var mı? Yoktur umarım. Eksi dört x var burada hocam. Buranın eksi dört x olması için neyle çarpmam lazım? Eksi iki tane. Eksi iki ile çarpsam yeterli. Eksi iki çarpı iki x'ten hocam eksi dört x. Bravo. Tamam. Eksi iki çarpı birden hocam eksi iki. Bunları da çıkardığım zaman bunlar birbirini götürdü. Ne oldu? Ne kaldı burada hocam? üç ama eksi üç. Demek ki bizim bölümümüz burasıymış. Yani x kare eksi x eksi ikiymiş. Peki kalanımız hocam eksi üçtür demen lazım sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Zaten bildiğimiz bölme işlemi. Başka hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar burada. Diyor ki Px polinomu için olduğuna göre P'de eksi iki kaçtır? Şimdi ilk önce P'de eksi iki bulmak yerine arkadaşlar şuradaki A değerini bulmamız lazım. A değerini bulmak için arkadaşlar şurayı da hepsini sıfıra eşitleyelim. X'e kaç yazarsak sıfır olur burası hocam? Eksi iki yazarsanız bunlar sıfır olur. Evet. O zaman sol taraf sıfıra eşitse x'e de eksi iki yazdım. Eksi ikinin küpü hocam eksi sekiz. Tamam. Eksi. Artı diyor da ben eksi diyeyim bakalım ne olacak. Eksi ikinin karesi dört. dört tane A. O zaman artı dört tane A. Eksi dört ifadesi eşittir sıfır. Ne yaptı burası hocam? Eksi on iki. Diğer tarafa at. on iki eşittir dört A'dan. A'mız kaça eşittir hocam? üçe eşittir demen lazım. Tamam, buraya kadar sıkıntı var mı? A'yı buldun, gel şimdi. Px'i bulabilmek için bunu bölme olarak atıyorum. Yani Px polinomu eşittir. Ne arkadaşlar? X küp. A'mız kaçtı? üç. üçün karesi dokuz tane A. Dok- özür dilerim. üçün karesi üç. üç tane x kare artı üç x kare. Eksi dört diyeceğim. Bölü x artı iki diyeceğim ya. Bölme işlemini yapalım artık. Bölü x artı iki. Anlaşılmayan bir yer var mı? Umarım yoktur. Bölme işlemimizi yine aynı şekilde yapacağız. Hocam x küp var, sen de buraya x küp yap. O zaman x ile x kare ile çarp. X kare çarpı x'ten hocam x küp. Tamam. X kare çarpı ikiden hocam artı iki x kare. Güzel. Çıkarma işlemini yapalım. Bunlar bir götürdü hocam. Buradan x kare kaldı. Aynen öyle. Bir de eksi dört var. Peki buraya kaçla çarpmam lazım hocam? Hemen söyle bana. X kare eksi dörttür ya. Bunu x kare olması için hocam x ile çarp. Artı x ile çarpıyor. Ne oldu? X kare. Tamam. Bir de x çarpı ikiden ne oldu arkadaşım burası?
Hocam iki x artı iki x oldu. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Bunlar bir götürdü hocam. Evet, ne kaldı? Eksi iki x artı eksi dört kaldı. Peki eksi iki x olması için burayı neyle çarpmam lazım? Eksi iki ile çarpmam lazım. Eksi iki ile çarptım hocam. Eksi iki x. Tamam. Eksi iki ile çarptım. Eksi dört. Demek ki kalan kaça eşitmiş? Hocam sıfıra eşitmiş. Sıkıntı var mı? Bizim Px polinomumuz neresiymiş? Artık burası. Sıkıntı var mı? Bak bölme işlemini yaptım. Artık geriye kalan bu. Px polinomu eşittir. Güzel. X kare artı x eksi iki. Bizden p eksi iki istiyor. Eksi iki bıraktığım zaman burası ne oldu hocam? dört. Eksi iki eksi, eksi ikiden buradan burası da eksi dört. Eksi dört eksi dörtten cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? Hocam sıfır oldu. Sadece uğraştırıyor. Başka hiçbir şey yok. Sakın ama sakın gözünü korkutmayın. Uğraştırıyor. Başka bir şey yok dediğim gibi. Olduğuna göre Qx polinomunun eşitini bulunuz demiş. Şimdi Qx polinomu neye eşittir hocam? P'de iki x artı dört eşittir x eksi bir çarpı Qx. Yine aynı şekilde yapacağız. İlk önce P iki x'i bulmamız lazım. X gördüm her yere buraya iki x yazdım. iki x'in karesi hocam dört x kare. Bravo sana. Eksi dört çarpı iki x de hocam sekiz x. Bu bizim P iki x polinomumuz. P iki x. Tamam mı? Anlaşıldı. Tamam hocam. Bir de artı dördümüz var. dört de ekle. Tamam. Bir de kaça böleceğim? Buraya böleceğim. Bitti. O zaman yazıyorum. dört x kare eksi sekiz x artı dördü kaça böleceğim? X eksi bire böleceğim. X eksi bire böleceğim. Başka hiçbir şey yok. Peki buna dört x kare olması için buraya dört x'e çarpacağım. dört x kare yaptı burası. dört x kare. Eksi dört x. Tamam. Çıkarma işlemi yapıyorum. Bunlar bir götürdü hocam. Peki burada kaç kaldı hocam? Eksi dört tane x artı dört kaldı. Peki bunu oluşabilmesi için her tarafı kaçla çarpacağım hocam? Eksi dört ile çarpacağım. Eksi dört x artı dörde dönüştü. Eksi dört x artı dörde. Bunları da çıkarsam ne olacak arkadaşlar? sıfır olacaktır. Demek ki bizim Qx polinomumuz neresiymiş hocam? Burasıymış. Peki bizden bir şey istiyor mu? Yok. Direkt Qx polinomu dört x eksi dört. Başka bir şey yok. Buradan zaten sıkıntı çekmezsin. Bildiğim bölme işlemleri. Anlaşıldı? Hadi devam edelim. Px polinomu Qx polinomu tam bölünüyorsa, tam bölünüyorsa derece Px bölü Qx eşittir derece Px eksi derece Qx. Mesela bunun derecesi üçtür hocam. Bununki ikidir. Peki bunu isterse biz ne yapacağız? üç eksi iki bu yeni derecemiz kaça eşittir? bir eşittir demen lazım. Anlaşıldı? Bu kadar. Başka bir şey yok ha. Bu başka bir şey yok. Anlaşıldıysa devam edelim sorularımıza. Diyor ki derece Px çarpı Qx eşittir on. Çarpmada biz ne yapıyorduk? Topluyorduk değil mi? Hocam bunu m desem, bunu n desem ikisinin toplamı yani m artı n kaça eşitmiş? Hocam ona eşitmiş. Bravo. Peki bölmede arkadaşlar ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Hocam bunu m'di bu n'di. O zaman m eksi n. Bravo sana. Eşittir kaça? iki. Taraf tarafa topla. Bunlar gitti. iki m eşittir on iki oldu mu? Aha, oldu. Her tarafı ikiye böldüm. M kaç eşittir?
M eşittir altıya. Peki M altı ise gelip yerine yazdım. N kaçtır? N de eşittir dört. Peki bunun derecesi kaçmış? Q'nun derecesi dörtmüş. Tamam. dört. Bunun derecesi kaç? bir. O zaman dört eksi birden. dört eksi birden. Yeni derecemiz kaça eşittir arkadaşlar? Hocam üçe eşittir demem lazım. Çünkü çıkarma işlemini yapıyorduk. Aşağıda birinci dereceden bir polinom var. dört eksi birden cevabım üç olacak. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur sevgili arkadaşlar. otuz yedinci soruya devam ediyoruz. Olduğuna göre Qx, Qx kaçtır? Derece Qx. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. P'nin karesi var, x var, x'e bölmüş yedi bulmuş. Zaten bu bir olduğu için bunu çıkarmam lazım, değil mi? Evet. Bu biri bu tarafa attım. P kare x eşittir sekiz çıktı. Bak tekrar söylüyorum. Bu derecesi kaçtır? bir. Çıkarmam lazım ya. Eksi biri diğer tarafa atmış gibi düşünelim. sekiz. Şöyle düşünelim. P'nin karesi dx. Eksi bir dedik ya eşittir yedi. Çıkarma işlemini yapacağız ya. Bölmedi. Evet. Bu tarafa attım. P'nin karesi x eşittir sekiz oldu. E bu iki aşağı indirebiliyor muyum? Biliyor muyum derecede? Evet. iki çarpı derece Px eşittir sekiz ise derece Px derece Px kaça eşittir sevgili arkadaşlar? Söyleyin bana hemen. Hocam dörde. Bu kadar basit. Tamam. dört. E, Qx bölü Px'in derecesi. Bunun derecesini biliyor muyum? Yok. Bunun derecesini biliyor muyum? Evet. dörttür. Peki hangi derece? Bak burada önemli bir e, nokta var. Toplam dereceyi söylemiyor. Normal toplam derece söyleseydi çıkarma işlemi yapacaktık. Ama burada dereceleri bölmüş. O zaman bunun derecesi kaç olması lazım ki? Kaçı dörde bölsem iki olur hocam? sekiz. sekizi dörde bölsem ikidir. Qx'in derecesi kaça eşitmiş hocam? sekize. Şöyle düşünme yani. Şurası var ya derece. Şunu şöyle yazabilirdi değil mi? Px bölü Qx. Bu, bu şekilde yazsaydı biz ne yapacaktık arkadaşlar? Derecelerini çıkaracaktık. Ama ikisi ayrı ayrı yazıldığı için normal bölme işlemimizi yapacağız. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Haydi devam edelim diğer sayfamıza. Şimdi gelelim, bu kısım bizim için çok ama çok önemli. Diyor ki Px polinomu ax artı b ile bölümden kalanı nasıl bulunur? Bizim elimizde ax artı b var, bir de px polinomu var. Ax artı b ile bölümden kalanı bulmak için x yerine biz ne yazacağız arkadaşlar? Bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Ax artı b eşittir sıfır. Tamam hocam. Bunu bu tarafa gönderdim. Ne oldu? Eksi b oldu. Her tarafı neye böldüm? A'ya. Demek ki x yerine ne yazacağım hocam? Eksi b bölü a yaz. Mesela bana demiş ki px polinomu bilmem bla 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 x eksi iki ile bölümden kalan kaçtır? E, buraya sıfır yap. X eksi iki eşittir sıfır ise x'imiz iki. Demek ki x gördüğün her yere iki yazacaktım. O benim artık kalanım olacak. Anlaşıldı? Anlaşılmadıysa sorular üzerinde beni takip et lütfen. Sana her şeyi öğretmeye çalışacağım. Diyor ki polinomu x eksi iki ile bölümden kalan kaçtır? Şimdi ben ne demiştim? Burayı sıfır yap. X eksi iki eşittir sıfır ise X'imiz buradan kaçtır? iki. X yerine iki yazarsam kalanı bulurum. P iki oldu. P iki bana kalanı verecektir. P iki ifadesi eşittir. ikinin karesi dört. Eksi altı çarpı iki on iki. Artı bir. Ne yapar burası arkadaşlar? Eksi yedi benim kalanımmış. Başka hiçbir şey yok. Pratik. Bu pratik. Burayı sıfıra eşite gelin yerine yaz. Kalanını bul. Tamam mı? Ama mantığını öğren. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi devam edelim. Polinomu x artı bir ile bölümden kalan iki olduğuna göre. Şimdi x artı bir ne yapıyorduk? sıfır eşitliyorduk. Hocam x artı bir eşittir sıfır ise, x artı bir eşittir sıfır ise x'imiz kaça eşittir? Eksi bir. Demek x yerine eksi bir yazarsam yani p eksi bir ifadesi kaça eşitmiş? iki. Zaten biz kalanı buluyorduk. Bu ifade iki eşitmiş. O zaman x yerine eksi bir yazdığım zaman sonucu kaç bulmam lazım? iki. Buradan n'i bulacağız. X yerine eksi bir yazdım. Eksi birin küpü hocam. P eksi bir eşittir. Eksi birin küpü eksi bir. dört çarpı eksi birden eksi dört. Artı n ifadesi kaça eşitti? ikiye. Tamam. Eksi beş yaptı. Eksi beş diğer tarafa attım. N kaldı burada. N eşittir yediye sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit. <clears throat> Hiç ama hiç kendini yormana gerek yok. Sadece ve sadece beni dinle yeter. Diğer örneğimize geçiyoruz. Diyor ki olduğuna göre Px polinomun x ile bölümden kalan kaçtır? X ile e, burada herhangi bir sayı yok hocam. X artı beş, x artı yedi yok. O zaman sen buraya direkt sıfır eşittir. X eşittir sıfır. Buraya sıfır yazdığım zaman ne oldu? P sıfır oldu. Ben P sıfır arıyorum. P sıfırı arıyorum. Tamam mı? Burada eğer ki bir polinom vermiş sen gel buldun. X'i buraya yaz. Vermemişse gel bu x'i burada yerine yaz. Başka bir şey yok. Ama vermiş. Benden P sıfır istiyor. O zaman buranın sıfır olması için diyorum ki hocam üç x eksi bir ifadesi eşittir sıfırdan. Bunu bu tarafa attım. üçe böldüm. Demek ki x yerine kaç yazmam lazım hocam? bir bölü üç yazarsan sıfırı bulursun. Bunu diyor bana. Bunu bununla karıştırmayın sakın. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Gel x yerine bir bölü üç yazarsan P sıfırı bulurum. Zaten amacım o. Geldim yazdım, burası P sıfır oldu mu? Evet hocam, P sıfır eşittir. dokuz çarpı x'imiz kaçtı? bir bölü üç. bir bölü üç artı beş benim doğru cevabım olacaktır. Hocam üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. üç çarpı bir üç. üç artı beşten P sıfır kaça eşitmiş? Hocam sekize eşitmiş demen lazım. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur sevgili arkadaşlar. Haydi devam edelim. Soru çeşitlerini görmeye devam edeceğiz. Diyor ki polinomu için x artı bir polinomun x eksi iki ile. Bana ne yani? Burası sıfır eşit. X eksi iki eşittir sıfırdır. Tamam. X'imiz buradan kaça eşittir hocam? ikiye eşittir. Başka hiçbir şey yok. E burası iki ise gel ben demiştim burada bir polinom varsa yaz demiştim. iki artı bir kaç yapar hocam? P üç. Demek ki ben P üçü istiyorum. Tamam mı? P üç benim kalanımmış. Sıkıntı var mı? iki artı birden üç. O zaman buranın üç olması için diyorum ki iki x eksi bir ifadesi eşittir üç. Bunu bu tarafa attım. iki x eşittir dört. X'imiz kaçtır burada? Hocam iki. X yerine iki yazarsanız P üçü bulursunuz diyor. Tamam gel yaz. Yazdım x yerine iki, P üç oldu burası değil mi? Evet.
X gördüm her yere iki yazıyorum P üçü bulmak için. ikinin küpü sekiz artı ikiden doğru cevabım kaça eşit olacaktır? ona eşit olacaktır sevgili arkadaşım. Bu kadar basit. Hiç kendini yorma. Tamam. Sadece ve sadece beni dinle yeter. Bir de elindeki kaynakları çözümünü unutma sakın. Eşitliği veriliyor diyor. Px eksi iki bak hemen yaz. Px, Px eksi iki polinom x eksi üç ile bölümden kalan kaçmış? on iki. Hepsini vermiş bana. E buraya sıfır eşit miydik hocam? Evet. Burada kaçtı? X'imiz üç. Gelip bu üç polinom var mı? Var. Yerine yaz. üç eksi iki bir. Demek ki P bir kaça eşitmiş hocam? Vermiş bana on ikiymiş. Harika. Q, Qx polinomunu x ile bölümünden. E burası hiçbir şey yok. sıfır. O zaman x eşittir sıfırdır. sıfırı gel buraya yaz. Q sıfırı benden istiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bana bunu vermiş. P birin on iki olduğunu vermiş. Q sıfırı benden istiyor. Eyvallah. Şimdi P bir biliyorum on ikidir. O zaman burada P biri elde etmek için x'lere kaç yazayım? sıfır. sıfır artı bir, bir yapacak. Tamam, burası ne oldu? P bir oldu hocam. Eşittir. sıfır yazdım. sıfır eksi iki, eksi iki. Çarpı. sıfır yazdım. Q sıfır oldu. Tamam, zaten tam istediğim gibi. Artı dört. Peki ben P birin kaç olduğunu biliyorum hocam? on iki. Eğer ne yaz o zaman? on iki ifadesi eşittir. Eksi iki tane Q sıfır artı dört. Şu dördü ne yaptım? Bu tarafa attım. Kaç kaldı? sekiz. Her tarafı eksi ikiye böldüm. O zaman Q sıfır ifadesi. Bakın kaç kaldı? Bunu bu tarafa gönderdim. sekiz kaldı değil mi? Her tarafı eksi ikiye böldüm. Demek ki Q sıfır kaça eşitmiş hocam? Eksi dörde eşitmiş demen lazım. Anlaşılmayan bir yer var mı? Umarım yoktur sevgili arkadaşlar. Bomba gibi gidiyoruz. kırk üçüncü örneğimiz. Px polinomu x kare artı dört ile bölümden kalan üç x eksi birdir. Tamam. Buna göre Px eksi bir polinomunun x artı üç ile bölümden kalan kaçtır? Şimdi elimizde bir, hiçbir şey yok değil mi? O zaman ben Px polinomunu yazmak istiyorum. Px polinomu eşittir. X kare artı dört ile bölümden kalandır bu değil mi? Bunu, bu nedir? Bölüm. Peki bize bölünen nerede arkadaşlar? Bölünen nerede? Hocam o zaman şöyle yazalım. X kare artı dört x çarpı. Buraya bir polinom yazmamız lazım. Çünkü bu bölümdür. dört x bu bölümdür. Bölüm yok, verilmemiş. Bir de kalanımız var mı? Evet hocam. üç x eksi bir. Bitti. Başka hiçbir şey yok. Px polinomunu güzel bir şekilde yazmıştım. Bu özelliği sana en başta ben söylemiştim. Bunu zaten bilmen lazım. Gelelim aşağı. X artı üç ile bölümden. Buraya kaça eşitiyor? sıfıra. X'imiz buradan kaça eşittir hocam? Eksi üçe. Eksi üçü gel yaz. Eksi üç, eksi bir, eksi dört. P eksi dördü benden istiyor. Demek ki P eksi dördü bulsam cevabı bulmuş olurum. Gel x yerine eksi dört yaz. Ne olacak ki? P eksi dört oldu. Eşittir. Eksi dördün karesi on altı. dört çarpı eksi dörtten eksi on altı. Hocam bunlar birini götürdü. Burası da gitti sıfır. Açık bir şekilde yazayım. Eksi dördün karesi on altı. Eksi on altı oldu burası. Çarpı Q Eksi dört oldu. Artı demeyeyim de üç çarpı eksi dört eksi on iki eksi bir de burada eksi on üçe dönüştü hocam burası. E burası sıfır olduğundan dolayı burası gitti. P eksi dördü ben istemiyor muydum? Evet. P eksi dört kaça eşit oldu hocam? Eksi on üçe eşit oldu demen lazım. Anlaşıldı mı? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Çünkü, çünkü çok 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 basit yani. Sen yaparsın. Hiç meraklanma, sen yaparsın. Hadi gelelim şu nota bakalım. Diyor ki Px polinomu sıfır yapan A değeri <clears throat> P A eşittir sıfır için birinci öncül Px polinomu x eksi A ile tam bölünür. Sana bu şekilde bir ifade verdiği zaman sen ne yapacakmışsın? Yine aynı şekilde bunu sıfıra eşitleyebilirsin. Tamam mı? Tam bölünüyor. X eksi A Px polinomu için bir çarpandır. Yine aynı şekilde tam bölünüyor demektir. Tam bölünüyor. Tam bölünüyorsa kalanımız sıfıra eşit. Tamam mı? X eksi A eşittir Px polinomu bir sıfırıdır. Bir sıfırdır dese yine aynı şekilde sen o ifadeyi sıfıra eşitleyip yine işlemlerine devam edeceksin. Tamam mı? Tam bölünüyor ise bir çarpan ise bir sıfır ise kalanımız her zaman sıfıra eşit. Tamam. Yazayım şuraya. Kalan sıfır. Kalan sıfır. Oldu. Bunları, bunları duyunca hemen şaşırma. Kalan sıfırdır. Diyor ki polinomunun bir çarpanı x artı üç olduğuna göre x artı üçü sıfıra eşittir demiştim sana. X artı üç eşittir sıfırdan. X'imiz kaçmış? Eksi üç. X'ten eksi üç yazarsan çarpanı olduğu için kalanı sıfır olacak. Tam bölünecek. O zaman P'de eksi üç eşittir sıfır hocam. Tamam. X gördüğün her yere eksi üç yaz ve sıfır eşitle. Eksi üçün karesi dokuz çarpı dörtten hocam otuz altı. Gel buraya eksi üç yaz. İçeri dağıtalım mı kalsın mı? Neyse dağıtalım. Eksi üç a artı üç. Bir de ne var? Eksi altı eşittir sıfır demiştim. Ne oldu burası arkadaşlar? üç eksi altıdan eksi üç. otuz altıdan üç çıkarsa ne olur arkadaşlar? otuz üç kalır. Eksi üçü diğer tarafa attım. otuz üç eşittir üç a'dan. A'mız kaça eşittir hocam? on bire eşittir. Bizden A'yı mı istiyor? Evet, A'yı istiyor. on bire eşit. Bu kadar basit. Sıfıra eşitleyeceksin. Çünkü çarpanıdır. Bir ifadeyi tam çarpanı olsa sıfıra eşitleriz değil mi? Böldüğün zaman sıfır olur. Başka bir şey de kalmaz. Eyvallah. Mesela dördü sekiz ifadesi dört olsun. Tamam mı? dört ifadesi sekizin bir çarpanı değil mi? Evet. E sekizi dörde bölsen kalanı kaç olur arkadaşlar? sıfır olur. Kalan sıfır. Kalansız bir şekilde bölündüğü için ben de bunu yazabilirim sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. kırk beşinci soruyla devam ediyoruz. Polinomun sıfırlarından biri iki ona göre diyor ki P x yerine iki yazarsan sonucun kaç çıkıyor? sıfır çıkıyor diyor. Başka bir şey demiyor sana. Diğer sıfırı kaçtır? Diğerini bulalım hadi. X yerine iki yazarsam A'yı bulurum değil mi buradan? Evet hocam. iki x kare iki çarpı ikinin karesi dört.
Artı üç çarpı iki artı a ifadesi eşittir sıfırdır. Tamam hocam. iki çarpı dört sekiz. üç çarpı iki altı. Ne yaptı burası? on dört yaptı değil mi? Evet hocam. on dört. O zaman a ifadesi eşittir. A ifadesi eşittir. Eksi on dört olacak. Tamam. Geldim düzenledim burayı. iki x kare iki x kare artı üç x artı on dört ifadesi kaç olması lazım? Hocam sıfır olması lazım. İkinci dereceden bir denklem çarpanlarına ayıralım. Burası iki x'e x dedim. Buraya yediye iki dedim. Olur mu acaba? Ne oldu burası? dört x. Burası yedi x oldu. Olmadı değil mi? Sıkıntı var mı? Eksi on dörtmüş. Özür dilerim. Şurası eksi on dört. E bir tanesi eksi olacak sevgili arkadaşlar. Ne oldu burası? dört x olmaz. Burası iki. Burası yedi olsun. Olur mu böyle? on dört x hiç olmaz bu şekilde. Hiç olmaz. Bunu sileyim bir. yedi yukarı yazayım. Şurası yedi, şurası iki olsun demiştik. dört x. Evet şurası eksi olursa tamam. Oldu mu? Oldu değil mi? O zaman karşılıklı bir şekilde çarpanlarına ayrılır. Yani iki x artı yedi çarpı iki x artı yedi çarpı x eksi iki. Bu ifade kaça eşitmiş? sıfır. X'imiz buradan iki gelir. Aynen hocam. X'imiz buradan eksi yedi bölü iki gelir. Aynen hocam. Bir tane sıfır buydu zaten. Diğer sıfır da eksi yedi bölü ikidir demen lazım sevgili arkadaşım. Bu kadar. Hiç hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Haydi devam edelim. İkinci dereceden bir polinomdur diyor. Tamam. İkinci dereceden bir polinom. P eksi iki eşittir P bir eşittir sıfır. Demek ki bu polinomların sıfırları bunlardır. Bu ifade yerine yazarsan sıfır yapıyormuş. İkinci dereceden olduğu için yazıyorum. Px polinomunu yazıyorum. Px polinomu eşittir. A çarpı bir tane katsayımız olacak. A çarpı x yerine bunu yazarsam sıfır olacak. X artı iki yazmam lazım değil mi? X artı iki. Çünkü eksi iki artı iki sıfır yaptığı için. Çarpı diyorum. Aynı şekilde gel buraya. Burası ne olacak hocam? X eksi bir olmak zorunda. Çünkü bir eksi bir sıfır yaptı. Anlaşıldı? Hocam burası sekiz olsaydı e ben buraya artı sekiz derim. Tamam mı? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Peki ifademiz bu oldu. Tamam. Bizden P, x yerine dört yazmamızı istiyor ilk önce. dördü elde edelim. P dört eşittir. A çarpı dört artı iki altı. dört eksi birden hocam beş çarpı beş. Güzel. Bölü P eksi bir. X yerine eksi bir yazmamızı istiyor. O da eşittir. Bölü diyorum. A'mız yine aynı şekilde. Eksi bir artı ikiden hocam bir çarpı bir. Eksi bir. Eksi bir de hocam eksi iki. Oldu mu? Çok da güzel oldu. Yukarısı ne yaptı? otuz tane A yaptı. Tamam. Aşağısı ne yaptı? Eksi iki tane A yaptı. A'lar birbirini götürdü. otuz bölü iki cevabımız kaç eşittir hocam? Eksi on beş olacaktır demen lazım. Anlaşılmayan bir yer var mı? Bir hata, hata mı yaptık bir yerde? Eksi bir. Eksi bir artı iki ne yapar arkadaşlar?
Eksi bir yapar. bir yapar, özür dilerim. Eksi bir eksi bir eksi iki. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. dört yazacakmışız. dört artı iki altı. dört eksi birden burası üç olacakmış. Özür dilerim. Tamam. altı çarpı üç burası on sekiz ya yapacakmış. Tamam. Böyle eksi ikiden ne yapacak burası? Eksi dokuz yapacakmış sevgili arkadaşlar. Şurada küçük bir işlem hatası yapmıştır. Yapmışızdır. Kusura bakmayın. Anlaşıldı? Tamam mı? Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü dereceden bir polinommuş. Üçüncü dereceden. Olduğuna göre Px polinom x eksi iki ile bölümünden kalan. Yani bizden kaç istiyor? P iki istiyor aslında. Tamam. X eksi iki eşittir sıfırdan x'imiz iki ya. Gelip buraya yazdım. P iki buldum. Tamam mı? Sıkıntı var mı? Üçüncü dereceden. O zaman Px polinomu yazıyorum. Px polinomu eşittir. A çarpı hocam sıfır yapan değer. Neymiş? X eksi ikidir ya. Artı iki yap. Çünkü eksi iki artı iki sıfır yap. Çarpı diyorum P sıfır. O zaman x yaz. X eşittir sıfır. Başka bir şey yok. Çarpı diyorum. Bir de üç var. Ne yazacağım buraya? X eksi üç yapacağım. Değil mi? Eşittir sıfırsa bir şey yazmana gerek yok sevgili arkadaşlar. P birin kaç olduğunu söylüyor bana? on iki olduğunu söylüyor. O zaman x'e bir yazacağım. on iki bulacağım. P bir ifadesi eşittir. A çarpı bir artı iki hocam üç. Çarpı bir. Çarpı bir eksi üçten hocam eksi iki. Ne yaptı burası? Eksi altı A yaptı değil mi? Eksi altı da A eşittir on iki. O zaman A'mız kaça eşittir hocam? Eksi ikidir. Tamam mı? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Bizden P kaçı istiyor? P iki istiyor. P iki eşittir. A'mız kaçtı? Eksi iki. Yerine yazıyorum. Eksi iki çarpı. X'e iki yazdım. iki artı iki hocam dört. Çarpı. Burası iki. Tamam. iki eksi üç hocam eksi bir. Ne yaptı burası? Eksi bir çarpı eksi ikiden iki. Çarpı iki dört. dört çarpı dörtten cevabımız kaç oldu hocam? on altı olmuştur diyeceksin. Başka bir şey yok bak. Ha. Bu tek. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yapma kendine. Px üçüncü derece polinomu için sabit terimi altıymış bu ifade vermiş. Px polinomu x artı iki ile bölündü. Bunu sıfıra eşittim. Eksi iki çıktı. Bizden kaçı istiyor? P eksi iki istiyor. Aman. Çok güzel. Yine üçüncü dereceden. O zaman Px polinomunu yazıyorum. A çarpı. Hocam buraya sıfır yapan değer kaçmış? bir. O zaman x eksi bir çarpı. Burası eksi bir olduğu için x artı bir. Güzel. Çarpı burası iki olduğu için x eksi iki diyeceğim. Peki bu ifade kaça eşitmiş? dörde. O zaman artı dört yazmayı unutmayın. Aman aman. Çünkü bunlar polinomların sıfırlarıdır. Bu bizim sabit, yani sona kalan terimimizdir. Çünkü a'yı burada bilmiyorum. A'yı burada bilseydim sabit terimi derdim. Tamam mı? Sabit terimi de altıymış. Sabit terimi bulmak için x yerine kaç yazıyorduk hocam? sıfır. Yazıp bunu buluyorduk. Tamam. Hadi yazalım. P sıfır ifadesi eşittir. A çarpı sıfır eksi bir eksi bir. Çarpı sıfır artı bir bir. sıfır eksi iki hocam eksi iki. Artı dört ifadesi eşittir altıymış. Tamam. dördü bu tarafa attım.
iki kaldı burada değil mi? Buraya çarptığım zaman hocam yine iki yaptı. O zaman iki a eşittir iki ise a'mız kaç eşittir? bir eşit. Anlaşıldı. Gelelim şimdi arkadaşlar Px polinomunu güzel bir şekilde yazalım. Px polinomu eşittir. Tamam hocam. A'mız zaten bir olduğu için yazmanıza gerek yok. Yazmıyorum. X eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki artı dört. Bizden eksi iki istiyor. O zaman x'e eksi iki yazıp soruyu bitirelim. P eksi iki eşittir. Eksi iki eksi bir hocam eksi üç. Çarpı eksi iki artı birden hocam eksi bir. Çarpı eksi iki eksi ikiden eksi dört artı dördümüz var. Burası ne yaptı arkadaşlar? Eksi on iki mi yaptı? Değil mi? Evet hocam eksi on iki. A artı dördümüz var. Topladım bunları, eksi sekiz bizim doğru cevabımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, polinomlarla ilgili ders anlatım kısmımız bitmiştir burada. üç tane video çektik bunlarla ilgili. Dersimizi güzel bir şekilde tümüyle anlatmaya çalıştık sizlerle. Bundan sonraki gelecek video arkadaşlar ÖSYM tadındaki sorular olacak. Orada da güzel sorular çözmeye çalışacağız sizlerle birlikte. İzlemede kalın. Diğer videoyu beklemede kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.